Ben. Çünkü dolap benim evim.
Niye dolaba giriyorsun?
Ha, hava sıcak çünkü.
Dayanamıyor musun sıcaklara?
He.
Dolaba girince ne yapıyorsun? Ne hissediyorsun?
E, rahatlıyorum.
Serinliyor musun?
Evet.
Dondurma da yiyorsun dolapta.
Evet.
Sürekli böyle dolapta mısın sen?
Evet. Bir arada bir giriyorum ama. Dışarıya çıkıyorum, sıcaklığımı hissediyorum. Sonra dolaba giriyorum.
Afiyet olsun.
Gel. İkiye ver. E, o bir buçuk ya. Buradan dar, yan taraftaki yer abi. Girişte mesela darbası aç.
Burası soğuk, benim evim burası.
Tamam.
Ha, çıkmıyor musun?
Yok.
Neden?
Benim, benim evim burası.
Burası senin evin mi?
Hı.
Güzel mi orası?
He. Çok soğuk çünkü burası. Dışarı sıcak çünkü. Baba para ver.
Ekmeğin dışına sos yok, kızartıyor, kızarıyor.
Dolapta dondurma nasıl yenir?
Ama sos banyo kızarıyor bu soslar.
Yani giremiyorsunuz.
Ama tat gelmiyor. Abicim görüyorsunuz havanın sıcaklığını. Günde üç sefer beş sefer tişört değiştiriyoruz. Çocuğun evi gibi oldu artık orası.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Döner işiyle uğraşıyorum. Zaten döner dükkanında biliyorsunuz sıcak olur. Üç tane tüpümüz yanıyor içeride. İşin yoğunluğu, işin stresi. Çocuk da duramıyor. Evi gibi oldu artık. Oraya kendine yeri yaptı. Sıcakladığı zaman oraya giriyor.
Peki siz e, sıcakladığınız zaman ne yapıyorsunuz?
Sıcakladığımız zaman bizim yapacak bir şeyimiz yok. Dolabı biz de açıyoruz. Biz de öyle serinliyoruz. Yani klima taktırmış olsak içeride işimizi engelliyor. Olmuyor.
Takamıyorsunuz.
Aynen abicim.
Siz de dolaba girmek ister misiniz?
Tabii ki biz de dolaba girmek isteriz. Ama utanıyoruz.
Bir de sığmıyorsunuz sen.
<laughs> Sığmıyoruz aynen.
Ne? Ne oldu?
Dolabın içinde içeceğim ben kolayı baba, tamam mı?
Tamam abi.
Buraya.